Yazın gelmesiyle en çok saçlar etkileniyor. Güneş, deniz ve havuzun saçlara verdiği zararı önlemenin yollarını ünlü bir isimden öğrendik. İzliyoruz. Gizem Özdilli denilince akla ilk gelen ipek gibi saçlar. Peki bunun sırrı nedir? Kendisinden öğreneceğiz. Gizem Hanım tekrar merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba tatlım, iyiyim. Sen nasılsın?
İyidir, ben de teşekkür ediyorum.
Ben ve Rapunzel'lerim geldim.
Evet, maşallah diyerek başlıyorum. Hemen sormak istiyorum. Aslında herkesin merak ettiği bir soru. Kaynak var mı?
Aa, ölmek istiyorum. Bak o zaman var mı yok.
Hemen şöyle bakıyorum, size de gösteriyorum.
Ayır ayır, arasını ayır da görsünler.
Gerçekten orijinal yok. Ama bu kadar uzun saçı kaynak zannetmeleri çok doğal değil mi? Nedir bunun sırrı? Nasıl bu kadar uzadı?
Yani sarı saçı uzatmak tabii ki çok zor. Yani bak bilirsin yani sarı saç uzamaz.
Bu kadarcık işte benim kalıyor.
Kopar. Kopar. Oradan hani dikkat çekiyor. Hem sarı hem uzun hem gür nasıl oluyor diye. Benim 2-2,5 senedir uyguladığım iki tane formülüm var. Son derece natürel, ucuz, kolay, herkesin yapabileceği. Bir de onu destekleyen böyle gıdalar tüketince, iyi davranınca saçınıza o zaman istediğiniz gibi oluyor. 10-15 tane şöyle defne yaprağını 3 bardak kadar suya koyuyoruz, iyi suya. Ağzını kapatıyoruz çelik bir kapta. 30 dakika kadar kaynatıyoruz ama kısık ateşte. Çünkü harlı ateşte kaynatırsak buhar olur ve yanarlar. Çok kısık ateşte 30 dakika kadar 10 tane defne yaprağını kaynatıyoruz.
10 tane.
Evet, suyun rengi böyle hafif çay rengi gibi oluyor, açık çay gibi. Sonra soğumaya bırakıyoruz onu. O arada gidiyoruz, banyomuzu yapıyoruz, güzel saçımızı yıkıyoruz, kremliyoruz, bitiyor. Havluluyoruz. Hafif suyunu aldığımız zaman ıslakken bu hazırladığımız defne suyu soğumuş oluyor. Onu saçımızın diplerinden uçlarına böyle friksiyon yaparak döküyoruz.
Sonra yıkıyor muyuz tekrar?
Hayır, yıkamıyoruz işte.
Bir serum gibi aslında.
Aynen, yıkamak yok. Döküyoruz ama yani böyle foş diye dökmek değil. Mümkünse evet, friksiyon yani bu dipleri böyle <laughs> şu anda yapayım.
Masaj yaparak.
Masajla canlanıyor çünkü saç dipleri. Döküyoruz bütün suyu. Ondan sonra hafif böyle suyunu alıyoruz. Sonra bir havluyla sarıyoruz. Bu defneli suyla kalıyor. Ve o havlu hani emdiği kadar emiyor. Ondan sonra açıyorsunuz, kurutuyorsunuz.
Tohum topluyormuşsunuz. Hatta çekirdek, pardon.
Tohum değil, çekirdek.
Çekirdek.
Göstereyim mi? <laughs>
Tabii. Çantadan neler çıkıyor? <laughs> Başka başka.
Korkma ama. Korkma.
Tamam.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bunun ismi neydi? Mala.
Valla.
Şöyle göstermek istiyorum. Peki bununla ne yapıyorsunuz?
Allah.
<laughs> Bununla ne Dikkat edin kendinize. <laughs>
Hiç böyle manken, sunucu işte böyle şık bir makyaj çantası çıkarıyor.
Çantadan şöyle bir mala çıktı.
Valla çık. Şimdi onunla ne yapıyorum biliyor musun tatlım? Bak bu sevgili izleyiciler, büyük bir mutlulukla bunu paylaşmak istiyorum, bu bilgiyi sizinle.
Çekirdekler.
İnşallah siz de yaparsınız. Bunlar benim bir ay boyunca yediğim, ne yiyorsam onun çekirdeği topluyorum. Asla ve asla atmıyorum. İşte görüyorsunuz zeytin, hurma, işte kavun, limon.
Ne çekirdekleri var? Evet.
Bazen yan masalardan böyle dışarıdan da atılacak diyorum, topluyorum. Çok sevdiğim bir astrolog arkadaşım var. Mineciğim sağ olsun. 2,5 senedir bana bunu aşıladı. Daha bilinçli aşıladı diyeyim. Ben topluyordum ama doğru zamanda gömmüyordum. Bunun yeni ay gibi böyle ritüelleri varmış. Bunları topluyorum. Böyle kuruyor. Yanımda <laughs> mola. Bir şişede suyum var her zaman. Böyle bakıyorum hani güzel bir bölge gördüğüm zaman hemen gömüyorum. Dolayısıyla yediğim hiçbir şeyin çekirdeğini atmıyorum. Herhalde 1 milyona yakın çekirdek gömdüm.
Uzun bir meslek hayatınız var bu sektörde. Neler söyleyebilirsiniz yeni nesil gençlere, ekran isteyenlere, mankenlik yapmak isteyenlere?
Ay estağfurullah, hepsi bizden vallahi şu anda daha cevvaller. Bir farkımız var. Onların elinde çok güzel bir şu anda done var, sosyal medya. Bizim öyle bir şansımız yoktu. Ama yani ben her zaman mütevazi olanların uzun vadede daha çok sevildiğini ve sayıldığını gördüm. Hiçbir zaman hani böyle ben oldum, şuyum buyum dememek gerekiyor. Samimi olun, insanlara kendinizi sevdirin. Mütevazi olun, zaten ondan sonrası geliyor. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Yerim ben seni. Çok tatlısın.
Enerjiniz çok iyi. <laughs> Teşekkürler. Son Moda devam ediyor.